Her türlü. Biz kendimiz yapıyoruz. Bu bizim montumuz. Kuzu derisi, siyah kuzu derisi birinci kalitedir. Özel bir <clears throat> işçilikle yapılmış. Astar kalitesi şöyle. Bir tane fermuarlı cebimiz var. Bir tane de fermuarsız cebimiz var. Güzel bir işçilikle siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Bedenler seridir. Small, medium, large, X large, çift X large, 3X large'a kadar. Bu bebe yakadır. İstersen hakim yakada yapabiliriz. İstersen kapşonlu da yaparız. İsteğe göre yapabiliriz. Şimdi sipariş vermek isteyen arkadaşlar telefon numarası ile iletişime geçip sipariş verebilir. Ondan sonra dükkanımızı gelip ziyaret edebilir. Bizim ne yaptığımızı görebilir. Bizim mağazamıza gelip siparişi de verebilirsiniz. İletişim numarası ile bize ulaşabilirsiniz.